Arkadaşlar merhaba.
Baksana eve.
yüz bin like'ı kutlayacağız.
Evi al. Evi.
Evet Melek Gül'le.
Başladı evde. Görüyor musun? Ay ay ay. Dur sana şeyini göstereyim. Dur evini. Evinin şeyini göstereyim. Dur. Çok güzel oldu ya. Bura mutfağı. Dur bir dakika. Video vardı ya. Video nerede ki? Ben sildim ya. Burası yatak odasının şeyi. Bakın.
Arkadaşlar şimdi de
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Yatak odası.
iki bin like'ı kutluyoruz.
Evet.
Burası altın sarısı. Bu da sarıdan gidiyor. Bu da böyle işte salonu. Gideriz kız. Gideriz gideriz. Gideriz tabii. Gideriz. Bunun videosu var değil mi bir yerde? O ne be? Ağlıyor musun? Hayır.
Gülüyor.
Hayır. Mutluluk. Mutluluk. Vay be.
Arkadaşlar tuvalete gidip
Evet.
Seni verdiği için Rabbime.
geliyorum. Evet. Anne tuvalet. Çok tuvalet.